Neden menü oluşturmalısınız? Günümüzde insanlar restoran veya kafelere gitmeden önce, ne yiyeceklerini görmek ve kararlarını önceden vermek istiyorlar. Bu yüzden dijital bir menüye sahip olmak artık bir tercih değil, bir gereklilik. Dijital menü oluşturmanın avantajları. Görselli menü, fotoğraflarla zenginleştirilmiş menüler, müşterilerin ilgisini çeker ve seçimlerini kolaylaştırır. Çok dilli destek, farklı ülkelerden gelen turistler, menünüzü kendi dillerinde inceleyebilir. Her yerden erişim, müşteriler, mekana gelmeden menünüzü inceleyebilir. Daha fazla müşteri çekme, menünüzü gören potansiyel müşteriler, karar vermeden önce sizi tercih eder. Menü nasıl oluşturulur? Google Play Store'ya girin ve arama kısmına Kapirti yazın. Kapirti mobil uygulamasını indirin. Restoranınız veya kafeniz için bir profil oluşturun. Menünüzdeki yemekleri ve içecekleri fotoğrafları ile birlikte ekleyin. Menünüzü farklı dillere çevirin: İngilizce, Arapça, Rusça, Almanca ve B. Menünüzü yayınlayın. Sonuç, Kapirti ile restoranınız artık herkesin cebinde. Turistler menünüzü kendi dillerinde anlayacak, müşteriler ne yiyeceğini önceden bilecek ve siz daha fazla tercih edilen bir işletme olacaksınız.